Büyük Sloan Duvarı, evrende bilinen en büyük kozmik yapılardır. Adını Sloan Dijital Gökyüzü Araştırması Teleskobu'ndan alır. Sloan Duvarı veya Büyük Duvar 2010 yılında tanımlanmıştır ve evrenin bilinen en büyük kozmik yapısıdır. Uzunluğu 1.37 milyar ışık yılıdır ve dünyadan yaklaşık 1 milyar ışık yılı uzaklıktadır. Evrenin bilinen en büyük yapısı aslında her şeyde olduğu gibi yapı taşlarından oluşmaktadır. Bu yapı taşları aslında bildiğimiz galaksi kümeleri, galaksiler, yıldızlardan oluşmaktadır. Biz aslında Sloan duvarında değil, Balık Balina Süperküme kompleksinde bulunuyoruz. Balık Balina Süperküme kompleksi, Sloan duvarından sonraki en büyük ikinci kozmik yapıdır. Sloan duvarını oluşturan yapıları büyükten küçüğe sıralamak gerekirse bu sıra şöyle olacaktır. Süper kümeler, kümeler ve galaksilerdir. Galaksiler bildiğimiz üzere yıldızlar, sistemler, gezegenlerden oluşan bir yapıdır. Örnek olarak Samanyolu, Andromeda ve en büyüğü Virgo A birer galaksidir. Galaksi kümeleri, bir diğer adıyla küme ise içerisinde birden fazla galaksiyi barındıran tekil yapılardır. Örnek olarak Samanyolu'nun içinde bulunduğu yerel grup, Ocak kümesi ve en büyüğü Virgo kümesi birer kümedir. Şu anda karşınızda gördüğünüz görüntü yerel grubun haritasıdır. Sarı renkli olan Samanyolu galaksisi, yani evimizdir. Diğerleri ise yerel grubun içinde bulundurduğu galaksilerdir. Süper kümeler ise içerisinde birden fazla kümeyi barındıran daha büyük yapılardır. Örnek olarak içerisinde yerel grubu, dolayısıyla Samanyolu veya Andromeda galaksilerini de içeren yerel süper kümesi ve en büyüğü Virgo süper kümesi birer süper küme örnekleridir. Tüm bu bilgileri göz önünde bulundurursak bunlar Sloan Duvarı ve Balık Balina Süperküme kompleksini oluşturan yapı taşlarıdır. Yani tüm bu kümeleri, süper kümeleri içinde barındırır. Evrende bulunan en büyük yapı her ne kadar Sloan Duvarı ve Balık Balina Süper Küme kompleksi olsa da bilinen evrenin bütünlüğünü bunlar mı oluşturuyor hala bilinmemekte.